Değerli izleyenler merhabalar. Yeni bir günde yeni bir video ile yine karşınızdayım. Ben Mustafa Türk. Siz değerli izleyenlerime üzüm yetiştiriciliği üzerine videolar çekmeye devam ediyorum. Ben sizlere şu anda Manisa Alaşehir Üzümlü Köyü'nden sesleniyorum. 23 Mart tarihi itibariyle gece hava -2'ye inmişti. Ve bu -2'nin sonucunda zirai don meydana geldi. Şu anda bağlara belli bir miktarda hafif de olsa don vurmuş durumda. Tabii biz bu donun şeylerini sigortaya da bildireceğiz. Gerekli çalışma yapılmasını isteyeceğiz. Çünkü zararının ne kadar olursa olsun bunun bir şekilde teminat altına alınması gerekiyor. Ve kayda alınması gerekiyor. Sigorta yaptırmayan arkadaşlara da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yaptıranlara da iletiyorum. İnşallah Allah herkesin, bütün çiftçilerimizin yardımcısı olsun. Bağdaki don durumunu da siz değerli izleyenlerime yakın çekimde göstermek istiyorum. Değerli izleyenler, şu anda yeşil gibi görüyor. Ancak bu artık kurumuş. Don vurduğunda bu şekilde kuruyor. Daha filizler küçük olduğu için kendini net bir şekilde gösteremiyor. Ancak çoğunun gözlerine de, yani şu açılmakta olan gözlere de vurduğunu gördüm. Hatta eğer yeni açılan göz donup da yani soğuk aldıysa o da içinde kuruyacaktır. Şu anda bağı gezerken bir asmada 4-5 tane gözün kurumuş olduğunu gördüm. Yeşil gibi göründüğüne aldanmayın. Yeşil olarak kuruyor ayazın kurusu. Mesela şu anda tamamen ölmüş. Ayaz bu gözü tamamen öldürdü. Bunun gibi birçok göz de içinde ayazın etkisiyle öldü. Mesela yeşil duruyor ancak şu anda bu bile ölü. Değerli izleyenlerim, şu anda birkaç gün sonra bağ kendini daha da net bir şekilde belli edecektir. Zaten don vuran gözler, filizler büyümeyecektir. Olduğu yerde kalacaktır. Hatta kararacaktır. Biz şimdilik buradaki zararımızı her asmada en az 5-6 tane gözün kuruduğunu görüyoruz. Bu bizim tespit edebildiğimiz şu anki durum. Birkaç güne kadar zarar net bir şekilde de ortaya çıkacaktır. Eksperler de bağları inceleyerek gerekli ne kadar zarar olduğunu tespitini yapacaklardır. Değerli izleyenlerim, tüm çiftçilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.